Herkes yeni videodan tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Bugün çok heyecanlıyım. Arkadaşlar hemen olaya gireceğim ama öncesinde bir şey hatırlatmak istiyorum. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olup like atarsanız ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Lütfen abone olup like atarsanız efsane olur. Evet arkadaşlar, Enes Batur'dan bugün konuşacağız arkadaşlar. Şu şekilde olacak. Ee, aslında Enes Batur'un menajeri bana Instagram üzerinden bir mesaj attı ve numaramı istediler. Daha sonrasında ben verdim. Fakat inanamadım ilk başta. Gerçekten o mu ya da bilmiyorum yani. Belki başka bir şeydir diye düşündüm ama yine de verdim. Ve ardından Enes Batur WhatsApp'tan bana yazdı. Şimdi hep beraber konuşacağız arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Bu arada şu an bayağı heyecanlıyım. Acaba ne için bana mesaj attı? Video kaydını alacağım. Konuşmalarımızı. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Şimdi hadi videoya geçelim. Bayağı heyecanlıyım. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Enes abi merhaba kardeşim ben Enes Batur yazdı. Şimdi ona hep birlikte cevap yazıyoruz. Merhaba abi. Bakalım ne diyecek bize, merak ediyorum. Şu anda yazıyor. Yani niye ee, bana ulaşmak istedi? İyiyim abi. İyiyim abi. Sen nasılsın? Çok heyecanlıyım. Heyecanlıyım. Bakın yazamıyorum bile heyecandan. İyiyim abi, sen nasılsın? Çok heyecanlıyım yazdım. Şu an gerçekten Enes Batur'la mı konuşuyorum ben? Allah Allah. Bakın arkadaşlar, profil resmine bakın. Biliyorum'daki Instagram'daki fotosundaki aynı resim. Onu koymuş galiba. Bir aralar farklıydı galiba. Yok bir şey, ismin Enes'i değil mi? Evet abi, yani sen neye göre yazdın bana der insan yani. Ama bu videoyu belki izler Enes abi. Kral ya Enes abi. Evet abi. Ne diyecek acaba? Bana niye ulaşmak ister ki Enes Batur? Çok merak ediyorum. Enes abi yazıyor arkadaşlar. Bu arada trip Allah tripod burada. Ama bilgisayar burada olduğu için <laughs> tripodu buraya koyamıyorum. Masa var burada ve oda küçük biraz. Bayağı tabii. Ama odaya düzen çekeceğim arkadaşlar. Tamam Enes, ben senin videolarını izledim ve çok beğendim diyor. Oo Enes abi çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim abi. Abi ben de seni izliyorum.
Hep. Ee, ben de seni izliyorum hep dedim. Vay be, kanalımıza bakmış ha. Siz de arkadaşlar kanaldaki videoları kaçırmamak istiyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olursanız yeni gelecek olan videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Her gün yeni video geliyor arkadaşlar. Sağ ol güzel kardeşim diyor. Abi Enes abiyle konuşuyorum ya. İnşallah gerçektir yani. Menajeri yazdı sonuçta ama menajeri gerçek mi onu bilmiyorum. Tam emin değilim. Senden bir ricam olacak. Nedir abi diyelim, nedir abi diyelim. Merak ediyorum. Vay be. Çok heyecanlıyım şu an ya niyeyse. Gerçi kim heyecanlı olmaz ki? Vay be. Ne diyecek acaba? Yapabileceğimiz bir şey varsa yaparız yani. Enes abi şey diyeceğim bir de. Ee, Instagram'dan beni takip eder mi veya kanalıma bakar mı diye. Gerçi izledim dedi ama. Belki Instagram'dan bir takip eder ya. Hadi Enes abi yazıyor Enes abi uzun zamandır. Ama ne yazacak, ne yazıyor falan. Ben Siren Kafa hakkında bir video çekmeyi istiyorum ama yerini bulamadım. Sen bana yardımcı olur musun diyor. Oo, abi olmam mı yardımcı? Abi e, istersen, abi istersen beraber gidebiliriz. Ben yerini biliyorum. Ben yerini biliyorum zaten. Evi var onun. Ormanda. <laughs> Enes abi Siren Kafayı istiyor. Siren Kafa ile ilgili video çekmeyi istiyormuş. Ve diyor bana yardımcı olur musun? Yerini bulamadım diyor. Dedim abi ben yerini biliyorum. Gel istiyorsan beraber gidelim götürelim. Zaten o da eskiden Antalya'da oturuyordu. Ben de Antalya'da oturuyorum. Bakalım ne diyecek. İnşallah kabul eder ya. Çünkü Enes abi baya yardımcı olabilirim. Siren Kafa konusunda arkadaşlar. Siren Kafayla tecrübem çok benim. Vay be, demek görüyorsunuz arkadaşlar, Siren Kafa herkesle uğraşmak istiyor. Siren Kafa sıkıntı ama Enes abinin dikkatli olması lazım. Na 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 na. Tamam kardeşim ama seninle gidemeyiz maalesef. Ben kendim bir video yapacağım. Seni yormak istemiyorum. Aga be. Ah be. Abi. Bilmiyorum yerini. <laughs> Neyse söyleyelim. Abi biraz uzak ama. Uzak ama.
Ah be, benle çekmek istemiyormuş. Tabii yani adamın on dört milyon abonesi var. Yani bizi şey yapmayabilir belki, bilmiyorum. Neyse, Enes abi kraldır ya. O kadar konuştu, sevmiş, videolarımıza bakmış. Adresi vereceğim Enes abiye. Şimdi yazıyor, Antalya'da oturuyor değil mi demiş. Ee, abi her yerde var genelde ama her yerde var genelde ama Antalya'da Antalya'daki yeri ne biliyorum ben zaten. Biliyorum ben zaten. Hep oradan geliyor. Çünkü belli bir yeri var. İstanbul'da falan da var galiba bu siren kafa. Yani her yeri geziyor bu aslında ya. Sabit bir yeri yok aslında ama Antalya'daki yeri tabii ki de bir orman. Adresini size de söylemek isterdim ama e, söylemeyeyim. Enes abiye söyleyeceğim. Orayı sansürleyebilirim belki. Zaten e, bakalım ne olacak. Enes abi yazıyor şu anda. Vay be, Enes Batur'la konuşuyoruz ha. Ben İstanbul'dan Antalya'ya gelirim, sen de bana gösterirsin. Olur abi. Konumunu atarım ben sana. Konumunu atarım. Adresi yazıyor. Yazayım mı? Adresi yazayım mı? Şimdi dedim. Enes abi yazıyor arkadaşlar. Vay be. Biliyorum. Kafamızı yoruyorlar biliyorum. Aynayı seviyorlar. Dokunur elim ona. Enes abi bu arada Ayaz şarkısını çıkaracak. Onu da sormak istiyorum. Ama şu an Enes abi bir şey yazıyor. Tabi biraz meşgul olabilir. Ham adresi ama sonra yazsan iyi olur. Ben Antalya'ya geldim diyor. Tamamdır abi, sen nasıl istersen. Sen nasıl istersen. Bu arada abi sana bir şey sormak istiyorum. Sormak istiyorum. İstiyorum. Ayaz ne zaman çıkıyor? Ayaz, Ayaz şarkın ne zaman çıkacak? Buyur kardeşim dedi. Ayaz şarkın ne zaman çıkacak dedim. Yazıyor Enes abi. Merak ediyorum. Ayaz baya güzel bir şarkı çünkü. Teaser'ın yani bir kısmını, küçük bir kısmını dinletmişti. Ben de bayağı sevmiştim. Ve güzel bir klip olacağını da söylüyordu Instagram'da. Merakla bekliyoruz yani. Onu sana onu söylerim. Şu an bir tarih belirlemedik diyor. Oha! Abi adamın şarkısını bile sorduk.
Tamamdır abi. Tamamdır abi. Çok sağ ol. Benimle konuştuğun için, konuştuğun için dedim. Vay be. Arkadaşlar Enes abiyle konuştuk. Yani şu an duygularımı tarif edemiyorum. Ne demek kardeşim dedi. Ee, bir şey bir daha yazıyor. Çok da rahatsız etmek istemiyorum arkadaşlar. Sonuçta Enes abinin işleri vardır yani. Evet. Yazıyordu, yazıyor hala. Ne demek kardeşim dedi. Vay be. Görüşürüz, kendine iyi bak, seviyorsun. Görüşürüz abim. Görüşürüz. Görüşürüz abi. Sen de kendine iyi bak. Vay be. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Güzel bir video oldu. Like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Siren kafa, işin bitti. Siren kafa, işin bitti bu sefer kesinlikle. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.